Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator'de nasıl hemen para kazanacağımızı göstereceğim. Öncelikle ben bu oyunu Android Club'dan indirdim. Gördüğünüz gibi ilk şey hile ama ben size hilesizmiş gibi göstereceğim. Bunları geçelim. Şuradan bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle biz şunu bir yapalım. Bu yapsın arkadaşlar kendisi. Evet, biz şimdi arkadaşlar öncelikle bu traktör kalmak üzere. Evet arkadaşlar, bu traktörü satıyoruz arkadaşlar. Sonra bu biraz kalacak. Bu da, bu da, bunları da satacağız arkadaşlar. Evet, başka kaldı mı? Evet, bu kadar. Sonra arkadaşlar şunla şu silodaki her şeyi alıp satacağız arkadaşlar. Şimdi mısırı aldık. Şunu satacağız arkadaşlar. Şu ileride var. Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. En son göstereceğim size. Evet arkadaşlar, silo şeye geldik, satıcıya geldik. İlk silo şeyimizi satıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar hepsini satacağız. Daha sonra göstereceklerimi yapın. Daha kolay para kazanmasını siz de göreceksiniz. Arkadaşlar ikinci mısırımızı da götürüyoruz. Bunu da satacağız. Arkadaşlar dediğim gibi yani hepsini satacağız. Paramız artacak. Daha sonra ağaç şeyleri alacağız. Ağaç işine gireceğiz. Onun çok güzel para kazanıyor. Bak gibi bir şey. Yani dediğim gibi oradan yapacağız. Ve arkadaşlar geri dönüyoruz silomuza. Mısırımız bitti. Geriye 1, 2, 3, 4, 5 tane kaldı galiba. Evet, 5 tane kaldı. Bunları da bitireceğiz arkadaşlar. Şöyle bir taraflı gidelim de karıştırmayalım. Bu ne, turp mu? Evet.
Bunu da satıyoruz arkadaşlar. Aslında bunlar ne kadar ha? Nereden bakabiliyoruz? Evet. Şimdi biz mısırımızı sattık. Ama nereye sattığımızı bilmiyoruz. Boş verin. Biz gidelim. Satalım. Traktörümüz ne marka? Evet. Kasai olması lazım. Kasai hocam. Kasai diyoruz. Evet arkadaşlar, ben her mahsulü satıp sizi arkadaşlar bu arada şu yeşil tarafı biçerek ineklerin süt yapması sağlanıyor. Samanı biçerek de tezek yapmasını, gübre yapmasını sağlanıyor. İkinci silomuzu aldık artık. Tupu bitiriyoruz. Bunu da satalım. Arkadaşlar video tam fazla uzun olmaması için arada da keseceğim. Sıkmamak için. Yani siz paraya takmayın. Ben bayağı bir ilerlettim oyunu. Evet, şimdi alacak olduklarınızda arkadaşlar bu tırı aslında almanıza gerek yok. Bir tane şu nerede o? Şu yeşil traktörü bile yetiyor arkadaşlar. Bunun arkasına şunu almanız yeterli. Nerede o? Nerede bu ya? Ha, şu arkadaşlar, şunu alırsınız. Mesela traktörümüz burada ya. Bize odunları şunun içine katacağız arkadaşlar. Neyle katacağız derseniz onu da göstereceğim. Şu kamera. Şu arkadaşlar önünüze takacak olduğunuzu alıyorsunuz. Kaldırıyorsunuz falan. Şu demir şeyin içine katıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi şunu bırakalım, ben size şunu göstereyim bir de. Bu arkadaşlar tır arkası, gördüğünüz gibi diğer tırla aynı. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar şu hani tırın şu ağaç kattığımız şey var ya, şuna takabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben hızlı olması için onunla uğraşmayacağım. Yani siz böyle yapın arkadaşlar. Boşuna yani tıra para vermenize gerek yok. Daha çok önemli olan şeyleri verebilirsiniz. Yani arkadaşlar şuna takacaksınız. Ben şunu geri satayım. Evet arkadaşlar, yani bununla odun götüreceğiz. Ben şunu hemen göndereyim.
Şurada ağaçlar var. Sen şuraya git. Evet. Tıra geldiğimizde arkadaşlar, tır zaten biliyorsunuz yük taşıyacak. Evet, şunu şöyle biraz daha girdi mi? Tamam. Evet arkadaşlar, odunu bunun içine katacağız. Ben şunu kendim götüreyim. Bu hızlı zaten. Ya da boşver kendisi gitsin, uğraşmayalım. Şunu şuraya gönderelim. Evet arkadaşlar, bu tek kaldı. Bunu da kendimiz götüreceğiz. Bunu götürüyoruz. Bu arkadaşlar ağaçları kesecek. Ben hepsini götüreyim size. Evet arkadaşlar, sonunda nihayet gelebildik ağaç bölgemize. Gördüğünüz gibi makinemiz otomatik şey oluyor arkadaşlar. Şu tuşa basarak yapabiliyorsunuz. Kesiyorsunuz. Basalım. Şu traktörü çekelim şuradan. Allah dur. Evet. Kamyon uzakta kalmış. Şunu şöyle alalım. Tır daha doğrusu, kamyon değil. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Ya biliyordursunuz daha doğrusu. Şimdi aldık odunu, tamam mı? Götürüyorsunuz. Katıyorsunuz arkadaşlar böyle. Bu doluncaya kadar katın arkadaşlar. Daha sonra bunun keresteci var. Keresteciye götürelim. Ben bir tane yaptım. Fazla uğraşmayacağım. Ama arkadaşlar bu iki tane tır yan yana geldiğinde arkadaşlar, yani iki kamyon olduğunda, şu iki kere dolduğunda baya bir para yapıyor arkadaşlar. Yani para yapıyor ve diğer normal hayvancılıktan daha fazla kazanıyorsunuz. Bunu arkadaşlar 2, 3, 4, 5 kere yapın. Doldurup satın. Daha sonra arkadaşlar hayvancılığı yapabilirsiniz. Daha kolay olur. Para kazanmanız daha kolay olur yani. Öyle arkadaşlar. Şimdi mesela paramız 34 som değil mi? Yok, bir tane odun kaç lira yapıyor? Gördüğünüz gibi 130 küsur falan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, benden bu video bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.